Nermin Hanım, sizi de böyle alabilir miyim? Doktorlarımızın yanına gidelim.
Tabii, memnuniyetle. Kolay gelsin tekrar.
Teşekkürler. <clears throat> Lütfen rahatsız olmayın efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Buyursunlar, sizi Dilek Hanım'ın yanına alayım. Dilek Hanım, yardımcı doçent doktor Bayram Ali Özuslu, Dilek Avşar, estetik ve plastik cerrahi uzmanı.
Merhaba, nasılsınız?
Şimdi çok önemli konulardan bir tanesi aşırı terleme.
Evet.
Aşırı terlemeden bahsetmek istiyorum. El terlemesi, koltuk altı terlemesi, ayak terlemesi, yüz terlemesi, yüz kızarıklığı, bütün bunlar var. Tedavileri nasıl olmalı?
Bu konular tabii vücudun sempatik sinir sistemi diye bir sistemi var. Bu sempatik sinir sistemi vücudun otomatik işlerini yapan bir sistem. Nedir bunlar? İşte nefes alıp vermek gibi, vücut sıcaklığını ayarlamak gibi, bağırsak çalışması, bağırsakların hızı gibi, midenin enzimleri gibi bir sürü otomatik işleri yapan bir sistem var. Bu sistem bazı kişilerde bir ayar bozukluğu oluşabiliyor bu sistemde. Bu ayar bozukluğu sonucu da insanların yaklaşık %1'inde ikisinde bu saydığımız bölgelerde çok aşırı, çok şiddetli terleme olabiliyor. Altında hiçbir hastalık, başka bir neden, başka bir problem olmadığı halde bakıyorsunuz durup dururken elleri böyle damlayacak tarzda terliyor, elini uzatıyorsunuz, sıkamıyorsunuz veya koltuk altları sürekli ıslanıyor, elbise giyemiyor veya ayakkabılarından böyle dışarıya çıkan ter oluşuyor, açık.
Gerçekten bu konularda çok rahatsız olanlar var.
Evet.
Nasıl bir tedavi uyguluyoruz efendim bunlara?
Şimdi bunlarda ben tabii bir sürü bunların yıllardan beri bilinen bir durum. Bir sürü de geçici tedaviler uygulanmış. Bunlardan biri de botoks. Dilek Hanım da çok iyi bilirler bu konuyu. Botoksta problemimiz 6 ay sonra etkisi genellikle geçiyor. Ben bunlarda farklı bir yöntem uyguluyorum. Bunda cerrahi bir tedavi uyguluyorum. Ameliyat yapıyorum. Nasıl bir ameliyat yapıyorum? Şu koltuk altından iki tane küçük delik açıyoruz. Bunlar yarım santimlik falan delikler. Buradan girerek 20-25 dakika süren bir operasyon sonrası bu el terlemesinden, işte koltuk altı terlemesinden, yüz terlemesinden kurtulabiliyor kişi. Hastaların çoğunda ayak terlemesi de geçiyor bundan sonra.
Ayak terlemesini nereden yapıyorsunuz mesela Bülent Hanım?
Normal şartlarda el terlemesiyle birlikte böyle şiddetli ayak terlemesi varsa el terlemesini tedavi ettiğimiz zaman hastaların %60'ında 70'inde ayak terlemesi kendiliğinden geçebiliyor. Geçmezse veya sadece ayak terlemesi varsa gene kalıcı bir yöntem olarak bu göbek bölgesinden gelinerek yapılan bir operasyonla ayak terlemesi de kalıcı olarak tedavi edilebiliyor.
Peki hakikaten şu terleme dediğimiz şey nedir ve niye terliyoruz biz?
Normalde terleme vücut sıcaklığını ayarlayan bir mekanizma.
Vücut herhangi bir şekilde ısınırsa, vücut iç sıcaklığı bir şekilde artarsa ne zaman artar? İşte spor yaparız, vücudumuzda enerji açığa çıkar. Veya ortam, hava çok sıcak olur, vücudumuz ısınır. Sıcak bir şey içeriz, acı bir şey yeriz, heyecanlanırız.
Heyecanlanırız.
Çok fazla giyinmişizdir. Bu durumlarda vücudun sıcaklığı artıyor. Artınca beyinde bir merkez var, sürekli izliyor vücut sıcaklığını. Belirli bir dereceye gelince, örneğin 37 dereceye geçtiği anda hemen terleme sistemi devreye giriyor. Ter bezlerine uyarı gidiyor, vücuttan ter çıkıyor.
Ter çıkıyor. Efendim size bir soru var. Nazire Şenkal Rize'den arıyor. Buyurun Nazire Hanım.
Derya Hanım, benim de ellerimden yana bir şikayetim var, terlemem var. Çocukluğumdan bu yana ellerim ve ayaklarım çok şiddetli terleme yapıyor. Yani hiçbir iş yapamıyorum, öylesine diyeyim. Doktora gittim, krem verdiler. Geçmiyor, hiç faydası olmadı. Bana da botoks tedavisi önerdiler ama bilemiyorum, geçici falan diyorlar.
Evet.
Acaba bunun bir tedavisi var mı?
Şimdi el ve ayak terlemesinde kalıcı olarak bu yöntemi yapıyoruz. Tabii geçici krem türü ilaçlar, losyonlar, bunlar geçici olarak tedavi sağlayabilir. Ya ortalama bir günlük bir etki sağlayabilir. Botoksu daha çok koltuk altı terlemelerinde öneriyoruz. Koltuk altı terlemelerinde oldukça etkili. Elde ve ayakta deri biraz daha kalın olduğu için ilacı uygulamak bayağı ağrılı oluyor.
Ne yapması lazım seyircimizin şimdi?
Seyircimizin işte biraz önce anlattığım bir bu ameliyatı uyguladığımız takdirde %99 bir başarı elde ediyoruz. Yani 100 kişiden 99'unda bu kalıcı olarak geçiyor. Yani el terlemesi bir daha ömür boyu onunla uğraşmıyor.
Evet.
Ayak terlemesi de geçme ihtimali çok yüksek aynı yöntemle. Tek bir ameliyatta 20 dakikalık süren bir ameliyatta geçebilir.
Çok harika bir şey. Peki aşırı olarak niye terliyoruz? Yani seyircimize teşekkür ediyoruz. Herhalde anlaşıldı cevabı. Evet.
Yani normal
Neden çok fazla terliyoruz? Normal terliyoruz da bazı kişiler neden diğer kişiye oranla daha fazla terliyor?
terleme işte biraz önce bahsettiğim şartlar varsa, vücudu ısıtacak bir neden varsa terlemesi insanın gayet doğal, sağlıklı bir şey. Ama bu şartlar olmadan, yani vücudu ısıtacak hiçbir neden yok. Ne sıcaklık var, ne spor yapmış ama durup dururken terleyen kişiler var. Bunların nedeni bu sempatik sistemin bir ayar bozukluğu. Hiçbir ihtiyaç yokken bu bölgeye sürekli uyarı gidiyor.
Allah Allah. Çok enteresan.
Yani işte o da, onlar da belirli bölgeler sürekli oraya uyarı gidiyor. Durup dururken, işte çalışırken, yürürken, otururken, birisine merhaba derken sürekli ellerinden ter akıyor veya koltuk altından akıyor.
Hepimizin çevresinde vardır.
Bunu da kontrol edemiyorlar bir türlü.
Bir zararı var mı terlemenin diye soracağım ama önce Hülya Sezal Almanya'dan arıyor. Merhabalar.
Merhaba Derya Hanım, iyi yayınlar.
Merhaba.
İyi yayınlar, guten Tag.
<laughs> Benim Bayram Bey'e bir sorum olacak. Sokakta birileriyle karşılaştığımda, alışveriş yaparken heyecanlandığımda yüzüm kıpkırmızı oluyor. Kızarmaktan utanıyorum ama bir türlü ben buna engel olamıyorum. Bu bende çok sıkıntı yaratıyor. Kızaracağım diye korkuyorum. Bu problemin bir tedavisi var mı acaba?
Evet, bazı insanlar çok feci, pençe pençe böyle olurlar, kızarırlar.
Evet.
Neden?
Yüz kızarması da benzer. Aynı sempatik sinir sisteminin bir aktivasyonu. Yani onun çalışması sonucu ortaya çıkıyor. Normalde ne zaman yüzümüz kızarır? Utanırız, mahcup oluruz. Beklemediğimiz bir şey yapmışızdır. O zaman kızarız ama insanların gene belirli bir bölümünde hiç bunlar olmadan sokakta yürürken işte merhaba, tanıdığınız birisine merhaba diyorsunuz, kıpkırmızı oluyor. Veya markette geçerken alışveriş yapıyorsunuz, para ödeyeceksiniz, kıpkırmızı oluyorsunuz. Veya işte amiriniz çağırıyor, kıpkırmızı oluyorsunuz.
Ne yapmak lazım?
Yani bu durumda yapılacak iki tane iş var. Bir tanesi psikoterapi yöntemleriyle belki bu rahatlık sağlanabilir. Biraz daha bu işle baş etmeyi öğrenebilir. İkinci yöntem gene aynı şekilde yüz bölgesine giden bu sempatik sinir dalını kapattığımız zaman, blok ettiğimiz zaman aynı benzer operasyonla yüz kızarması kalıcı olarak geçebiliyor.
Evet. Ha.
Yaklaşık aslında da 100 kişiden 90'ında başarı elde ediyoruz. Oraya ufacık bir klipse sıkıştırıyoruz ve yüz kızarması geçiyor, rahatlıyorlar.
Evet, aslında yüzü kızarık olanlara yanaklarından kan damlıyor diye <laughs> de söylerler. Ben azıcık isterim yani, bazen yanaklarıma şöyle şöyle yaparım ki hani biraz bir can kan gelsin diye. Ama burada farklı bir durum var.
Onlara yapmıyoruz yani şuralarda yanaklardakilere pek dokunmuyoruz ama tabii böyle kulaklardan yüze kadar boyun bölgesi burası kıpkırmızı pancar gibi oluyorlar yani.
Şaka diyorum. Evet, çok sıkıntı verici. Şuraya, şu göz Evet.
Özellikle aşık olduğu zaman o kişiler herhalde sürekli kırmızı falan gezerler.
Evet. En büyük sıkıntı da diyor ki yani kız arkadaşımla karşılaştığım anda yüzüm kıpkırmızı oluyor.
Kıpkırmızı oluyorum diyor.
Yanlış anlaşılıyor.
Aşk terlemeye iyi gelir mi? Daha beter terletir mi yoksa?
Yani özellikle yeni aşık olurken çok terliyorsunuz. Yüzünüz kızarıyor ve terliyorsunuz.
Evet.
Maalesef benim sistemi daha kötü çalıştırıyor aşk.
Evet.
Belki de faydalı bir şeydir. Yani çok faydalı bir şeydir bu, gençleşiyordur ama
Ya aşkı aşık olup da terlenince onun kokusu bile bir farklı olur.
onun evet, evet.
Doktor bey. <laughs>
<laughs>